Zaman nehri son sürat akıyor. Günler günlere, haftalar haftalara, aylar aylara ekleniyor ve bir yıl oluyor. İşte bu eklene eklene yılı yapan hayatımıza ait zaman dilimlerinde bir yılın daha sonuna geldik. Gökyüzünde hızla kayan bulutlar gibi kayıp gidiyor anlar, yaşananlar. Az önce sığırcık kuşlarını gördüm. Sabahın seherinde bir senfoni eşliğinde önce bir yöne, sonra tekrar geldikleri yöne uçuşup duruyorlardı kara bir bulut gibi. Telaşları geçen zamanı yakalamak için mi? Bilinmez. Onları izlerken düşündüm. Biz insanlar da adeta böyleyiz. Bir güruh gibi zamanın getirdiklerine esir koşuşuyoruz. Kitlesel bir aidiyet dürtüsüyle o topluluğun içinde kim olduğunu, insan olduğunu unutarak yayılıveriyoruz sadece bildiğimiz yerlere. Hep aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar bekliyoruz. Oysa ne olduğumuzu ne çok da anımsardık. Ellerimizin uzantısı çok akıllı telefonlarımızdan önce. Biz bir evlattık. Biz bir arkadaş ya da bir kardeş. Uzakta da olsak birbirimizden, yılbaşı zamanları kartpostal sergilerine koşarak bize sıcacık bir yuvayı, karlı bir günü, eğlenen çocukları, belki evde yalnız yaşayan bir yaşlıyı düşündüren kartımızı seçerdik. Yüreğimizden, dilimizden geldiğince üzerine hislerimizi yazar, postaya verirdik. Yurt dışındaysa bu sevilenler 15 gün önceden postalardık. Amaç, okunurken yolladığımız kart elle tutulurken yüze yayılan gülümseyişti. Evimizde süslemelerimiz balonlar ve grapon kağıtlarından kendi ellerimizle yaptığımız kedi merdivenleriydi. Camlarımıza pamuklarla, el işi kağıtlarıyla "Hoş geldin yeni yıl" yazardık. Mahallemizdeki fakiri bilir, hepimiz bir kap onun sofrasıyla paylaşırdık. Amaç sıcacık bir sobada ailemizle, akrabalarımızla mutluca yeni bir yılı karşılamaktı. Gece 00 olacak, Nesrin Topkapı, dansözlerin en sanatçısı yeni yılı raks ederek karşılayacak.
Sonra daha ilerleyen saatlerde sanat güneşimiz o yıl için elleriyle çizip tasarladığı kıyafetleriyle ekranlardan heyecanla beklediğimiz evlerimize doğacak.
Hepinize her şeyin, her şeyin en güzelini getirsin. Her şey gönlünüzce olsun, her şey dilediğinizce olsun, her şey her zamankinden daha yüce olsun. Her zaman olduğu gibi hepinize en engin sevgilerimi, en derin hürmetlerimi arz ediyorum.
Ama ne mutlu olurduk o tane tane şarkı sözlerinde.
Lütfen kabul buyurunuz efendim.
O ses bizleri alır, uçururdu musikinin göklerine.
Sağ olun.
Herkes coşar, çocuklar sandalyede uyur. Gelsin işkembe çorbası. Oh, hayat bu. İyi ki geldin yeni yıl. O gece dertler, tasalar bir geceliğine de olsa unutulur. Herkes bir gecelik mutlu olur. Sarılınır, zıplanılır. Biraz vefasızlıktır ama giden yıl uğurlanılır. Tombala, kestane, çorba, bolca da kahkaha. Yetti be bir yıllık yaşananlar. Gelen yılın hatırına her şey unutulup giderdi o sevgi ortamında. Ne oldu da bize böyle yozlaşıldı? Çıkıdık çıkıdık eller tuşlarda. Aman mesajıma bak. Ay ne şeker. Emojinin en güzeli bende. Hem de benim suretimde. Instagram'da gördün mü falanın yeni yıl giysisini? Ah şekerim. Ailece otelde şömine başında çok havalılar. Konsept, konsept. Baş döndüren kıyas. Bir virüs geldi, 2020'yi esir etti. Herkes evlerinde, ne yazık ki oteller yok olma eşiğinde. Ama şimdi yetmemiş bazılarına. Villa kiralıyorlarmış sağlıktan vazgeçmek uğruna. Olur tabii. Oradan da fotolar çeker, koyarsınız Instagram'a en güzel konsept uğruna. Oysa hatırlasan bir güruh değil de insan olduğunu. Sorsan sağına soluna açın halini. Benden biraz, senden biraz bölüşsek asgari ücretlinin boynundaki yoksulluk küfesini. Ömür konsept değil dostum. Bumerangında yapılı tırnaklarınla kadehin sallanıyor boyuna. Ama ülken sallanıyor yoksullukla. Askıdaki ekmek ısırılırken konulamıyor çatlamış ellerle bumeranglara. Hadi silkin arkadaş, çık girdiğin girdaptan. Dünya salgından kıvranırken dip dibe masalarda, kapalı villalarda hiç mi düşünmeyeceksin hayata destek olan onca yoğun bakım görevindeki yuvasından ayrı insanları? Ha bu yıl konseptsiz oluverin. Evinizde bir durup dinlenin.
Bumeranglarınız yaptığınız iyilikler olsun. Unutmayın, her attığınız döner size. Sarılın ülkenin ruhuna, yurttaşlarınıza. Değerleri olan o güzel zamanlara. Bir anımsayış yaklaşın çıkarıp naftalin kokan sandıklardan. Dünya artık hiçbir ülkede kaldıramıyor bu yükü. Bu kaosun tek çözümü bilinç ve sevgi. Böylece şenlenecek yeni gelen yıllar. Başka yer yok. Burada yaşayacak dünyaya getirdiğiniz canlar.